Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 14 Ekim haftası Oğlak Burçları ve yükselen Oğlakları neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili Oğlaklar, 14 Ekim haftası ile birlikte yeni projelere başlayabilirsiniz. Arkadaş, sosyal çevreden destek görebilirsiniz. 17 Ekim'de bir dolunay var. Biraz kendi alanınızda kalmak, dinlenmek, kişisel gelişime vakit ayırmak, buna odaklanmak isteyebilirsiniz. Yurt dışı planları yapabilirsiniz. Özellikle dolunay sizin 4. evinizde gerçekleşiyor. Ev, emlak konularıyla ilgili problemler ortaya çıkabilir. Aile içerisinde evde tartışmalar yaşanabilir. Bu dolunayla birlikte taşınabilir, yer değiştirebilir, ev alabilir. İşiniz, kariyerinizle ilgili gelişmeler de yaşanabilir. Çünkü 4. ev yöneticisi Mars ise 7'de taşınma, evlenme, yer değişikliği, 10. ev özellikle kariyerle ilgili yeni adımlar, yeni başlangıçlar söz konusu olabilir. Plüto zaten 1. evinizde 29 derecede sizi bayağı hareketli kılıyor. 14 Ekim haftasına başlarken Güneş-Şiron karşıtlığıyla başlıyoruz. Güneş-Şiron karşıtlığından siz de tek kare alıyorsunuz. Sağlığınıza dikkat edin bir. Anneyle ilgili, babayla ilgili ego krizleri, ego patlamaları, ruhsal yaralanmalar gündeme gelebilir. Ayrıca kendinize aşırı yüklenmeyin. Yıkıcı olmak yerine daha anlayışlı davranın. Riskli hareketlerden kaçının. Sağlığınızı zorlayacak davranışlara da dikkat edin. Yine 14 Ekim'de Güneş-Jüpiter üçgeni var. Bu Güneş-Jüpiter üçgeni aslında çok güzeldir ama Oğlak Burçları'nın 6. evinde sağlığınızla ilgili, kariyer, iş, iş alanıyla ilgili gelişmeler, şans ve fırsatlar, teklifler gelebilir anlamına geliyor. Özellikle finansal konularda, eğitim konuları, hukuki konular, resmi makamlarla ilgili gelişmeler adına çok güzel bir açı kalıbını değerlendirebilirsiniz. Yine 14 Ekim'de Güneş-Mars karesi var. Mars sizin karşıt evinizde, ikili ilişkilerinizde tartışmalara, münakaşalara, ortaklarınızla ilgili gereksiz tartışmalara dikkat edin. Ani patlayan agresyon, sert ifadeler, yakıcı ifadeler olabilir. Sakin kalmak, özellikle öfkenizi kontrol etmek adına çok doğru yapmanız gerekiyor. Eril figürler, otorite makamlarla çatışmalardan uzak durun. Çünkü böyle zamanlarda Mars düşük bir pozisyonda olduğu için başlattığınız her mücadele sonuçsuz kalabilir. 15 Ekim'de Venüs ve Uranüs'ün karşıtlığı var. Bu da hayatınıza aniden birdenbire sosyal çevreden bir tanışma, bir insanın girmesi, ilişkilerde yeni bir şeylerin başlaması söz konusu olabilir.
Var olan bir ilişki, devam eden bir ilişkide kıskançlık krizleri olabilir. Bunlara dikkat edin. Özellikle finansal konularda risklerden kaçının. Piyasanın çok dalgalı olduğu bir zaman dilimi. Buralara dikkat edin. 16 Ekim'de Venüs-Neptün üçgeni var. Venüs-Neptün üçgeni aslında yine Oğlak burçlarına olumlu bir şeyler getirebilir. Şans, fırsat, bolluk, bereket tam orta noktasına Oğlak düşüyor. Çünkü akrep ve balığın her iki taraftan 60'lık açı alıyorsunuz. Duyguların dile gelmesi, özellikle barışma, kavuşma, küslüklerin giderilmesi, sanatsal faaliyetlerde artış, yenilikler, güzellikler, affetmek, yardımlaşmak adına Oğlak burçları için çok güzel bir zaman dilimi 16 Ekim. Ama Neptün'ün her zaman o sisli, puslu, hani aslını görememek, arka planını görememek biraz beni korkutuyor. Kanma, kandırılma konularına da dikkat edelim. Ve 17 Ekim'de 4. evinizde gerçekleşen dolunay ilişkileriniz, taşınmalarınızı vurgu yapıyor özellikle. Oğlak burçlarında son Plüto artık 29 derecede retrosunu yaptı, bitirdi, ileri hareketine gidiyor. O yüzden Oğlak burçlarının hayatında büyük değişimler, dönüşümler olabilir. Özellikle 2023 yılı Nisan ayındaki güneş tutulmasıyla birlikte yaşadığınız olaylar, almış olduğunuz kararlarla bir dönüşüm getirebilir. Bazıları için ayrılık olabilir, bazıları için evlilik olabilir, ortaklarla ayrılık, birleşme, bitiş, sonlanma gibi konular olabilir. Yer değişikliği, taşınmalar söz konusu olabilir. Şimdi hepsi öncü burç. Kova, Koç, Terazi, Yengeç, Oğlak, bunların hepsi öncü burç. Burada bir hareket, bir eylem var. 1,5 yıldır devam eden konuların bitişi, sonlanması, tamamlanması anlamına gelir. Hemen akabinde de zaten Koç burcu olduğu için ateş enerjisi bir başlatma enerjisini beraberinde getiriyor ve 17 Ekim itibariyle de Venüs Yay burcuna geçiyor. Bu da özellikle ikili ilişkiler, para konuları, işte yurt dışı, yabancı ülkeler, yabancı kadınlar, buralardan gelebilecek destekler, finans konuları, ticari konuların aktif olacağını, sağlıkla ilgili konulara dikkat etmeniz gerektiğini, günlük rutin yaşamınızda içselleşeceğiniz, derinleşeceğiniz tüm gündem ve tüm konuları böyle bir tekrar kafanızda kurgulayacağınız anlamına geliyor. Belki zor bir süreç karar vermek adına. Zaten dolunay zamanlarında karar verilmez. Özellikle bu zamanları düşünerek, sağlıklı olana karar vererek, mantıklı düşünerek karar vermenizi tavsiye ediyorum. Çünkü Mars karşınızda Yengeç burcunda duygusal, dürtüsel kararlara itebilir. Bu da size zarar verebilir arkadaşlar. O yüzden haftanızı iyi değerlendirin, doğru değerlendirin derim. Bu haftanın videoları böyle. Bir sonraki haftanın videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.